iki bin yirmi iki yılı için üç yüz milyon T L bütçe öngörülüp yıl içinde iki kez ek bütçe yaparak bütçenin yüzde seksen beş oranında artıran Giresun Belediyemiz ne yazık ki ek bütçe yapmayı alışkanlık haline getirerek iki bin yirmi üç yılı içinde yüz elli milyon T L öngördüğü bütçesini bu kez yüzde elli oranında artırarak üç yüz seksen milyon T L ek bütçe yapmaya gereği duymuştur. Aslında Giresun Belediyesi yönetiminin Ocak, Nisan, Haziran ve Temmuz aylarında gelir tarifelerine artış yönünde yeniden düzenlenmesi ek bütçenin bizlere bir habercisiydi. Her iki yıldır kendi bütçesinin yarısından fazlasını ek bütçe yapan Giresun Belediyesi yönetiminin bütçe yapmaktaki zafiyeti açık ve net ortadadır. Gözlemlememiz şudur ki Giresun Belediyesi yönetimi bütçesini teorik olarak TÜİK enflasyon verilerine göre yapmakta, ancak bu veriler gerçeği yansıtmadığından pratikte yaşanan gerçek enflasyon değeriyle karşı karşıya kaldığında ek bütçeler yapmak zorunda kalmaktadır. Umarız geçen yıl olduğu gibi bu yılda yıl sonuna kadar ikinci bir ek bütçe yapmak zorunda kalmayız.
Siz şimdi basın açıklaması mı yapıyorsun? Şey mi yapıyorsun?
Yok, size kendi fikrimizi, kendi fikrimizi, eleştirimizi söylüyoruz.
Eleştiri. Tamam.
Fahri Bey herhalde gerekli cevabı verecektir. Ek bütçedeki gelirler kısmının giderleri karşılayamayacağı ve dolayısıyla yıl sonunda bu miktarın gelecek yıla borç olarak devredeceği ve Giresun Belediyesi'nin borç yükünün daha da artacağı gözlemlenmektedir. Ayrıca bütçenin gelirler kısmında değer biçilen taşınmaz satış bölümü var. Taşınmaz satılacak. Bu değer nereye göre tahmin edildi? O konuda da bilgi almak istiyoruz.